İyi günler güzel canlar. Ee, size üzülerek bir e, açıklama yapacağım ama mecburen artık gerek duyduğum bir açıklama olmak gereği oldu. Ve ben hayatımda kimseye zarar vermek veya zarar anlamında konuşmayı sevmem. Ama ki birileri, birileri, birilerini malzeme kullandığı zaman o zoruma gider. Yani konu çok az ve e, bir Dersim üzerindeki bir konuyu açıklayacağım. Geçmişte, geçmişte bin dokuz yüz otuz yediden bugüne kadar Seyit Rıza dedemin taşınmaz mülkiyetini taşıyan, sahip çıkanlar, bak taşınmaz mülkiyetinin Dersim'de elinde olanlar şu anda birilerini bize karşı kullanıyorlar. Yani kendini kötü etmeden birilerini bize karşı kullanıyorlar. Fakat onlar da hepsi artık farkına vardı. Ne kadar bir eksik olduğunu, ne kadar bir noksan olduğunu, ne kadar bir hata yaptıklarını hepsi farkına vardılar şimdi. Ha, birileri Seyit Rıza'nın mülkiyetine, taşınmazına konuyor. Biz de bunlara malzeme oluyoruz diyenler şu anda farkına vardı herkes. İsterse varmasın. Hiç sorun yok benim için. Ama birileri, birileri için maşa kullanılmasın. Ben bunun için uyarıyorum. Yine söylüyorum, tekrar söylüyorum. Seyit Rıza dedemin bin dokuz yüz otuz yediden bugüne kadar taşınmaz mülkiyeti elinde olanlar elinde geldiği kadar o halkı, diğer halkı bize karşı kullanmaya çalışıyorlar. Yani kendini kötü etmeden bize karşı kullanmaya çalışıyorlar, bastırıyorlar perde arkası. Onun için şu anda o kullanılan insanlar, dernekler olsun, federasyonlar olsun, öteki olsun, beriki olsun, onlar da uyandılar. Uyanmak zorundalar. Ha, bu adamın bir çıkarı bozuluyor, bizi de malzeme kullanıyor. Ha, isterse kendini kullandırsınlar, bizim için sorun yok. Ben bunu gerçek ve net söylüyorum. Herkesin akıllı olması lazım. Benim gayrimenkulüm orada varsa dedemin, orada duruyorsa duruyordur, doğrudur. Ama birileri otuz yediden bugüne kadar eline alıp onu kendine mal edip ondan sonra birilerini bana karşı kullanması onlara yazık olur. O kullanılanlara yazık olur. O perde arkasındaki onları kışkırtana bir şey olmaz. O kullanılana yazık olur. Tabii onlar da hep uyandılar, farkına vardılar. Efendim iki bin dörtten bu yana baktım ki, baktım ki öyle bir durum var ki kimi adımıza dedelik yapıyor, kimi adımıza meyhane açıyor, kimi adımıza bilmem neler yapıyor, kimi adımıza örgüt yürütüyor, bilmem kimi bilmem neler neler yapılıyor. Vicdanım el vermedi.
Ben adaletli bir insanım. Adalet mülkün temelidir. Ben de o temelin içinde varım. Adaletin olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. Ne devlet olur ne millet olur. Dedim ki eğer dedem adına, atam adına, güzelliğim adına eğer idamsa idam, ölüm ise ölüm, kalım ise kalım, ben bu yola devam. Cenab-ı Hak bana bu yolu nasip etsin diye dedim, yola çıktım. Tabii geçmişte de çok iyi biliyordum. Yani ben kim olduğumu çok iyi biliyordum. Büyüklerimden öğrenmiştim ve duymuştum, biliyordum. Ben çok meraklı bir insanım, izlerim. Onun için şimdi ise tamam. Evet, ben şu soruyu sormak istiyorum. Bütün hani bu katliamlardan dolayı şu soruları sormak istiyorum. Kısa ve öz. Seyit Rıza'yı ispiyon edip mahkemede mahkum eden kimlerdi? Bak, Seyit Rıza dedemi mahkemede ispiyon edip idama mahkum ettirenler kimlerdi? Bu bir. Yani bu kadar da biz bu demenin bir anlamı yok. Biz hepimiz insanız. Sadece soruyorum bak, yine diyorum, tekrar ediyorum. Seyit Rıza dedemi gizli ajan olarak idam sehpasına götüren hangi aşiretler ve kimlerdi? Mazlum insana sözüm yok. Bir şey demiyorum. İki, madem ki, madem ki biz Dersim olarak Dersim'in varlığını savunuyoruz, tabii ki savunacağız. Orası bir ata vatanıdır. Kimse diyecek bir şey yok. Ama doğruyu savunalım. Dürüst savunalım, insan olalım. Birilerine malzeme olmayalım. O içimizde hani perde arkasında saklanıp bizi malzeme kullanmaya kalkanlar var ya, onlara malzeme olmayalım. Gerçekçi olalım. Bilmediğimiz, görmediğimiz, gözümüzle görmediğimiz, kulağımızla duymadığımız, efendim kendimiz şahit olmadığımız bir şeye kesinlikle malzeme olmayalım.